Geldiğimizde hava ne kadar güzel Bodrum'da dedik. Yağmur yağacak mı acaba dedik sonra arkasından. Tabii iyi de e, bu iyi hallerin bize getirdiği iyi kötü halleri de var. Dolayısıyla bir belediye başkanı ve sudan sorumlu olan e, bir başkan olarak acaba sularımız, yeraltı sularımız yeteri kadar beslenecek ve önümüzdeki yaz suyla ilgili önemli bir sıkıntı yaşamayabilir miyiz diye de bu hesapları ve bu e, bakışla yapıyoruz. O iyi havalar bizi biraz, kusura bakmayın, rahatsız ediyor. Hani azıcık yağsa iyi olacak diye böyle bir durumumuz var. Ee, Türkiye çevreyle ilgili önemli konuların altına imza attı. Önce dedik ki yüzde yirmi bir karbonu e, azaltacağız dedik. Sonra yetmedi. Ne, hangi hesap ve hangi yol haritasıyla olduğu bilinmeden yüzde kırk bir azaltacağız dedik. Çok güzel, hedef çok güzel. Sonra iki bin elli üçte sıfır karbon dedik. Mükemmel. Ama yol haritası kimler yapacak, bununla ilgili çıkarılması gereken kanunlar, bakanlıklar, bakan ve yerel yönetimlerle merkezi yönetim arasındaki ilişki ve görev sorumluluk paylaşımı henüz tarif edilmiş değil. Bu çok değerli, önemli ve mutlak yapılması gereken bir şeydir. yirmi bir, sonra kırk bir, elli üçte sıfır karbon. Çok iddialı, çok doğru, inşallah yapabiliriz. Ama bunun için yapılması gereken şeyler, aktörler ve bunlarla ilgili paylaşımlar gerekiyor. Uluslararası boyutta Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak e, arkadaşlarımızın da bahsettiği gibi belediye başkanlarının taahhütünü verdik. U N D P'nin e, dört büyükşehir belediyesinden birisiyiz. Örnek olarak ilk çalışmaların yapıldığı her konuda, ama şu anda e, bu konuda çıkarılması gereken, çok doğru ve ciddi olarak çalışılarak çıkarılması gereken kimlerin görevli, kimlerin sorumlu, hangi konulardan sorumlu ve ne yapması gerektiğiyle ilgili, artı yerel yönetimlerin mutlak içinde çok önemli bir şekilde olması ve aynı zamanda ona finansman sağlanması lazım.
Finansman konusu çok önemli. Gelen bazı e, finansman kaynakları bu tumuna değil, özellikle bazı kesimlere verilip bazı kesimlere verilmiyor ve adaletsiz bir dağılım var. Bunu da söylememiz gerekiyor. Muğla'da gerçekten herkesin Muğla'sı burası. Yani Muğla sadece Muğlalıların olacağı kadar küçük, e, o kadar değere sahip değil. Bütün Türkiye'nin Muğla'sı. Herkesin gönlü vatanın bu parçasında yer almak, burada ev almak ve Muğlalı olmakla ilgili hep e, düşünceleri var, hayalleri var. Doğrudur ve ama e, Muğla'yı korumakla ilgili e, ve nüfusun hızla artışıyla ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Devam ediyordu ama turizm mevsimi bitince e, belediye başkanımız da e, ifade etti. Yani inşaat faaliyetleri tam bir şantiye haline geldiniz, değil mi başkanım? E, ve daha önce yapılan planlar nedeniyle başkanın bu planları dur demesi de mümkün değil. Ve bu planlar direkt olarak belediye başkanı tarafından değil, diğer kurum kuruluşlar tarafından yapılıyor. Çevre Bakanlığı tarafından yapılıyor. Turizm Bakanı burası turizm alanı diyor. Halbuki bizim programımızda yok. Beş yıllık imar şeyimizde yok. Ekstradan o alanlar çıkıyor. Özelleştirme dairesine veriliyor. Orası planlayarak yeni imar lejantı koyarak orayı satıyor. Ve biz dava açmakla yetinebiliyoruz. Başka yapacağımız elimizde bir şey yok. Tabii sivil toplum örgütleri her türlü tepkiyi gösteriyorlar ama e, belediyeler olarak ben hukuki yönden mücadele etmek durumundayım. Bunun bir değişmesi lazım. Yani yerele bütün kıyıları bakanlık planlıyor. Biz olmaz bu dediğimiz konuda yaparlarsa dava açmak durumunda kalıyoruz. Peki bu yeterli mi? Muhakkak surette yerele yetki, sorumluluk, kaynak aktarılmalı ama denetimi çok iyi yapılmalı. Orada da bir yanlışlık olmasın diye denetim yapılmalı. Ama siz yetkiyi, sorumluluğu aldınız, sorumsuzca hareket ediyorsunuz ve her yeri imara açmakla ilgili bir derdiniz var. Adeta batan geminin malları gibi büyük bir hücum, büyük bir şey, son anda ben burada şunu alayım, bunu alayım. Bakın, e, yanan ormanlarımız ciğerimi de yaktı, ciğerimizi de yaktı aynı zamanda. Yüzde altmış sekiz orman varlığımız yüzde altmışa düştü. Çünkü yüzde sekizi yandı.
Tabiat onu tekrar kendisi yerine getirecek belli yıllarda. Ama tabii ekosistemdeki diğer varlıkların da e, bu arada e, görmediğimiz kayboluşlarını da e, fark etmek gerekiyor. Ama Muğla'da orman alanlarında yüzde altmışında maden arama ruhsatı var. Bu bir vahşet arkadaşlar. Defalarca söyledik, anlattık, Sayın Bakanlarla görüştük ama yüzde altmışında maden ruhsatı verilmiş ve yerel yönetimlerin bununla ilgili hiçbir yetkisi yok. Nereye verildiğini sonradan biz araştırarak e, öğreniyoruz ve onunla ilgili çaba sarf ediyoruz. Karbon ayak izi, su ayak izi çalışmalarını yaptık. Su ayak izinde hangi alanların su havzası olduğunu ve bu havzalarda kesinlikle maden arama gibi su kaynaklarını yok edecek çalışmaların yapılmaması gerektiğini söyledik. Ama verilmeye devam ediyor. Bu konuda bakanlık ve e, Maden Arama Enstitüsü tam yetkili. altmış arama ruhsatı veriliyor ama bunun yanında oldukça zengin olduğu için onların çoğu da işletme ruhsatına dönüşüyor ve büyük bir doğa tahribatı e, ve maalesef burada mermerci arkadaşlarımız var mı bilmiyorum, sıklıkla söylüyorum, çıkarılan mermerlerin feldispat ve diğer madenler hariç yüzde sekseni blok mermer olarak satılıyor. Bunun terse dönmesi lazım. Yüzde sekseninin işleyerek yüzde yirmisinin ancak blok olarak yapılması lazım. Mermer beş sene sonra tekrar oluşan meyve ağacı değil ki. O giden mermer bir daha geri gelmemek üzere gidiyor. Dolayısıyla bu konuda da yetkinin, kanuni düzenlemenin tekrar gözden geçirilmesi ve yerelin mutlak surette bu konularda hazırlanacak olan su planları, çevreyle ilgili, çevre korumayla ilgili hazırlanacak olan planlara uygun yapılması lazım. Yani hiçbir maden ruhsatının verilemeyeceği su havzaları var. Bunlar maalesef e, verildi ve biz hukuken mücadele etmeye çalışıyoruz. E, ve ama zihniyet başka arkadaşlar. Yani bunu yapmak mümkün değil. elli üçte sıfır karbon, E işte yüzde kırk bir azaltıcı olay tamam ama Muğla'da üç tane termik santralimiz devam ediyor. Bu yapılan işin neresinde bu termik santraller yer alabiliyor? Onu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Emisyonlara baktığınızda e, baca gazlarında yıllarca mücadele ederek konulmuş olan filtreler olmakla birlikte o baca gazından çıkan şeyin tam olarak nitelikli kontrolünün e, yapılabildiğini düşünemiyorum. Ama şu anda harıl harıl çalışıyor, enerji açığımız var, bunu yapmamız lazım. Peki bu nereden beslenecek? Yakıtı ne? Kömür. Kömür şu anda e, kükürt dioksidi yüksek, enerji itibariyle, e, kalori itibariyle düşük kömürü biz buralarda yakarak değerlendiriyoruz. Bakınız, Yatağan Termik Santrali'nin altından tünel kazarak aşağıdan e, galeri sistemiyle kömür çıkarmak istediler. Onların tespit ettiği o kömür havzası Bahçeyaka dediğimiz Muğla suyunun üçte e, ikisini, bir buçuğunu ka- e, karşılayan Bahçeyaka su havzasının altına iniyorlar. O su kaybolduğu anda benim Muğla'nın o rezervi bir baraj gibi düşünün, orada toplanıyor. Onu kaybetme durumum var. Ve biz buna müracaat ettiğimizde bununla ilgili kanunlar yeterli değil ve bizden izin almadan bunları yapıyorlar. Bize sormadan yapıyorlar. Dolayısıyla bu konuyla ilgili maden kanununda çok nitelikli bir değişim yapacağız. Akın Bey de bunun hazırlıklarını yapmış durumda zaten enerjiyle, biraz sonra kendisi anlatacak. Ve önümüzdeki dönemde bu konuda hukuki altyapıyı tümüyle değiştirip olması gereken hedeflere ulaşmamız için olması gereken yere getirilmesi lazım. Bununla ilgili her türlü önerimiz açık. Ee, Muğla olarak ne yapıyoruz? Değerli arkadaşlar, bakın en fazla yatırımı altyapıya yaptık. Özellikle kanalizasyon ve arıtmaya yaptık. Muğla merkezde, Muğla Belediye Başkanlığı döneminde yaptığımız arıtma tesisinden çıkan arıtma suyu şu anda Muğla merkezin yüzde doksan yeşil alanını suluyor. İçme suyuyla sulamıyoruz. Muğla'da yüzde on kadar kısmı var. Yüzde doksanını arıtma tesisinden çıkan suyu kurduğumuz isale hatları ve depolamayla tamamen onunla suluyoruz. Ama çoğu yerde, burada da dahil, henüz daha içme suyu, içme kullanma suyunu Maalesef şeyde kullanmak durumunda kalıyoruz. Sulamada kullanmak durumunda kalıyoruz. Yeşili suni olarak yaptığımız çimi değerlendirmemiz lazım. Çim yerine başka peyzajla ilgili çalışmalar yapmak lazım. O kadar zengin değiliz suda. İçme kullanma suyuyla ilgili çok önemli sorunlarımız var. Dolayısıyla onları yapmamız lazım. İkincisi, denizin kenarındayız, Bodrum gibi yere gelmişiz ama her villanın bahçesinde yüzme havuzu var. Ne kadar kullanıldığını bilemiyorum ama yüzme havuzu var. Yüzme havuzunun suyu nereden, ne kadar zaman aralığıyla temizlense de değişmek mecburiyetinde, onu değerlendirmemiz lazım. Yüzme havuzlarını su deposu haline getirip sarnıç haline getirmekte büyük yarar var. Ona ihtiyacımız var çünkü. İmar Kanunu'nda yapılan değişiklikle sarnıç, her evde, yeni yapılan evde yağmur suyunun toplanacağı sarnıç konusu imar mevzuatına girdi. Çok değerli, çok önemli ama onu mutlak yapmalıyız. Yüzme havuzları ile ilgili bir yeniden bir yönetmelik yapılmalı. Sarnıç konusu dediğim gibi çok önemli ve arıtma suyunun sulamada ve diğer kullanımlarda değerlendirilmesi ve bunun için de altyapıda yatırımı yaparken tüm arıtma tesislerinde, Bodrum'da yaptığımız tüm arıtma tesislerinde, Fethiye'de yaptığımız yerde, Ölüdeniz'de yaptığımız arıtmada e, ve Ören'de yaptığımız arıtmada tümüyle yeniden değerlendirilebilen sulama suyu, ama parantez açıyorum, meyve bahçesi, sebze bahçesinde kullanabilecek halde bir arıtma yapıyoruz. Mevzuatı çıktığı zaman onları da kullanabileceğiz. Sulama suyu yüzde yetmiş tarla sulamasında kullanılıyor su, içme kullanma niteliğinde su. Yüzde otuzu da içme kullanmada kullanılıyor. Yıllardır söyleniyor. Tarla sulaması ile ilgili modern e, ve değişimi sağlamalıyız. Yağmurlama veya damlama yapmak suretiyle orada kullandığımız suyu en aza indirmeliyiz ve diğer kısmı da içme kullanmaya vermeliyiz. Hala vahşi sulama devam ediyor. Önümüzdeki yıl ve yıllar Muğla'da çok önemli bir su krizi yaşayabiliriz arkadaşlar.
Suyu ozmozla yapalım deniyor bazı arkadaşlar. Maliyetini bir düşünün. Nereye geliyor? Deniz suyundan ozmozla yapalım. Bizim bunu muhakkak tersine çevirip sulamada yapacağımız yatırımlarla içme kullanma suyunu mümkün olduğu kadar e, orada kullanmak ve kullandığımız diğer suyu da en az suyla en fazla verimi almamız lazım. Bunu yapmamız lazım. Muğla'da yapılması gereken su altyapısı ile ilgili yatırımlar var. Devlet Su İşleri bozuk yaptığı şeyi de düzeltemedi. Hala patlamalar devam ediyor. Bir bölümünü kazandık, diğer bölümü de mahkemede stoplanıyor. Ama ben patlayan sudan da su kaybetmeye devam ediyorum. Bu çok önemli ve mutlak çözülmesi gereken bir olay. Ee, ve bizim su rezervlerimizi arttırıp e, suyun tüketimiyle ilgili aldığımız tedbirlerle, biraz önce söyledim, arıtma suyunun yeşil alanda kullanılması gibi, bunlarla muhakkak surette kullanma suyunu arttırmamız lazım. Mevcut suyun yüzdesini orada kullanmamız gerekiyor. Çevreyle ilgili yedi tane çöp depone alanımız var arkadaşlar. İkisi e, küçük ama diğerlerinin hepsinde ayrıştırma yapıyoruz ve metan gazından elektrik üretiyoruz. Bütün çöp depone alanları buna göre düzenlenmiş ve elektrik üretimine devam ediyor. Bu önemli bir durum ee, ve hiçbirisinin metan gazını yabana götürmüyoruz. Ee, dolayısıyla gerçekten ayrıca güneş enerjisi Muğla Belediyesi döneminde iki bin on üç yılında TEDAŞ'tan ilk ruhsatı alan e, bahçesine kurduğumuz, mezbahanın bahçesine kurduğumuz güneş tarlasından elektrik üretmeye başladık. Türkiye'de ilk ruhsatlı yerdir orası. Biraz da zor oldu çünkü mevzuat olmadığı için bakanlıktan bunu biz nasıl vereceğiz size, nasıl olacak bu dedik. Bakanla görüşerek onu hallettik ve ondan sonra kuruldu. Şu anda bütün mümkün olan yerlerde çatıda elektrik üretimine devam ediyoruz. Bodrum Otogarı'nda, Muğla Otogarı'nda, Bodrum'daki hizmet binamızın çatısında ee, yeni bitirdik.
Barınma alanı var. Muğla'da geniş bir köpek ve hayvan, kedi ve köpeklerle ilgili barınma alanımız var. Onun çatılarına kurduk. Ondan üretime başlıyoruz. E, mezbahada biraz önce söylediğim gibi orada yapıyoruz. Ayrıca şu anda ihalesi çıkarılacak e, kırk dönümlük bir alanda güneş enerjisi üreteceğiz, elektrik üreteceğiz ve MUSKİ çok büyük giderleri elektrikten olduğu için hiç olmazsa onu yapacağız. Ayrı bir projemiz Atatürk Barajı'nın üstünde Marmaris'te e, yüzer bir güneş tarlası yapacağız. Başlangıçta gariptir. İlk müracaatımızı yaptığımızda bana dediler ki bakanlıktan burası orman, size veremeyiz burayı dediler. Ya neresi orman? İşte yani e, göl burası, onu da yapıldı. Ayrıştırmayla ilgili önemli şey var. Bütün bunlara baktığımızda dünya ne yapıyor? Biz kirlenmeye ne kadar etki yapıyoruz? Biz bunları yaptığımızda dünyanın kirlenmesi ne ne kadar artı değer elde edeceğiz? Çünkü iki dev Amerika ve Çin karbonla ilgili hiçbir şeysi yok, derdi yok. Onlar aynı teknolojiyle ve dünyayı kirleterek e, ekonomilerini en üst seviyeye çıkarmaya çalışıyorlar. Ama biz ne yapıyoruz şimdi burada? Bir bilinç oluşturuyoruz ve kumsala gelmiş olan deniz yıldızını ben de iki tane deniz yıldızı atıyorum. Ama devasa olay dünyada devam ediyor. Bir e, kurgulama var. Yöneten hükümetler dışında başka kurgulamalar var. Ve onlar istedikleri gibi bu dünyayı eviriyor, çeviriyor, yakıyor, söndürüyor ve bu düzenin muhakkak surette değişmesi lazım. Ve umuyorum ki önümüzdeki yıllarda iyi ve kötü olarak çok daha büyük değişimlere hepimizin hazır olması lazım. Bu değişimin iyi yönde çok, kötü yönde en az olmasını temenni ediyorum. Umutsuzluğa gerek yok diyorum. Bu kadar insan e, bu kadar yıl içerisinde çok önemli bir bilince e, ve bakış açısına sahip oldu. Önemli bir zihinsel değişiklik var. Ama merkezi yönetimlerin alacakları karar ve tavırlar ve politikalar bu işte çok önemli. Onun için de bir değişim lazım diyorum. Yeni değişen olaylarda hep birlikte olmak üzere hepinize güzellikler diliyorum.